Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda 5. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 1. dönem 2. yazılıya hazırlık yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Bu videoda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek senaryoların her ikisinin de çözümünü yapacağız. Ancak bizim kendi hazırladığımız yazılılar da var. Onların da çözümünü gerçekleştirdik ve kanalda var. Onlara da ayrıca bakabilirsiniz ve yazılı hazırlığınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak birinci senaryoyla başlıyoruz. Birinci senaryoda 5. sınıf sosyal bilgiler için 6 soru var. İlk soruyla başlayalım. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde yaz turizminin gelişme nedenlerini bir örnekle açıklayınız demişiz. İklim hemen her turizm faaliyetinin gerçekleşmesine etkili bir faktördür. Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Bu da Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde yaz turizminin gelişmesini sağlamıştır. Örneğin Antalya turistlerin en çok ilgisini çeken illerden biridir. Antalya'da Akdeniz iklimine bağlı olarak yaz sıcaklıklarının yüksek olması, kışın ılık geçmesi, ilkbahar ve sonbahar mevsim sıcaklıklarının diğer iklim tiplerine göre daha yüksek olması turistlerin denize girmek ve güneşlenmek için burayı tercih etmelerinde etkili olmuştur. Evet, ikinci sorumuza bakıyoruz. Urartuların başkentleri Tuşpa'ya su kanalları inşa etmeleri, onların hangi ekonomik faaliyetle uğraştıklarına kanıt olarak gösterilebilir. Arkadaşlar eğer ki bir kazı çalışmasında bir yerde su kanalları çıktıysa, su kanalları inşa etmişse bir medeniyet, o zaman orada tarım faaliyeti görülmüş demektir. Yani tarım faaliyetleriyle uğraşmışlar ki su kanalları inşa etmişlerdir. Evet, aşağıda verilen ögelerin tarihi nesne, doğal güzellik veya tarihi mekan sınıflandırmalarından hangileriyle ilgili olduğunu karşılarına yazınız. Evet, Hititlerden kalma toprak kap tarihi bir nesnedir. Perge antik kenti tarihi bir mekandır. Abant Gölü ise doğal güzelliktir. İnsan eliyle yapılmamış doğal güzelliktir. Evet, bu metne göre Türkiye'de yemek kültürünün yöresel olarak farklılık göstermesinin nedenlerini yazınız. Metni okuyacağız, metne göre cevaplayacağız. Kültürün en önemli ögelerinden biri geleneksel yemeklerimizdir. Geleneksel yemekler ülke genelinde farklılıklar göstermektedir. Örneğin, balıkçılığın en çok yapıldığı Karadeniz kıyılarında yemek kültürü balık çeşitlerine dayanır. Hamsi tava ve hamsili pilav bunlardan bazılarıdır. Ilıman bir iklime sahip olan ve zeytin üretimi yapılan İzmir, Aydın ve Muğla gibi şehirlerde ise yemek kültürü zeytinyağlı sebze yemeklerine dayanır. Zeytinyağlı fasulye, enginar, börülce bunlardan bazılarıdır. O zaman bunun nedenlerine bakalım. Arkadaşlar şunu görüyoruz biz buradan. İklimin ve coğrafi özelliklerin yemek kültürünü etkilediğini görüyoruz. Çünkü ne diyor bize? Karadeniz'de diyor balık var diyor. O yüzden balık çeşitleri var diyor. Balık çeşitleriyle ilgili yemekler. Ege'de zeytin var. O zaman zeytinyağı ile ilgili yemekler var diyor. Dolayısıyla iklim ve coğrafi özellikler yemek kültürünü etkilemektedir diyebiliriz.
Evet, bize diyor ki görselde numaralandırarak verilmiş yeryüzü şekillerinin adlarını yazıp bir tanesini açıklayınız demişiz. Şöyle bakıyoruz, 1 numara dağ, 2 numaranın ada olduğunu görüyoruz. Tüm çevresi denizle çevrili olduğu için. 3 numarasının ise körfez olduğunu görüyoruz. Altıncı sorumuz, buna göre Can'ın yaşadığı şehirde nüfus ve yerleşmeyi etkileyen faktörler hangilerdir? Can'ın dediklerine bir bakalım. Merhaba. Benim yaşadığım yer deniz kıyısındadır. Kışların ılık, yazların ise sıcak ve uzun geçtiği bu yer doğal ve tarihi pek çok varlığa da ev sahipliği yapmaktadır. Bundan dolayı şehrimiz turistlerin uğrak yeri haline gelmektedir. O zaman nüfus ve yerleşmeyi ne etkilemektedir? Bir kere kışların ılık, yazların sıcak olması iklimle ilgili. Turistlerin uğrak olması turizm yeriyle ilgili. Ve şöyle baktığımızda deniz kıyısındadır diyor. O zaman su kaynakları da nüfus ve yerleşmeyi etkileyen faktörler arasında sayılabilir. Şimdi ilk senaryoyu bitirdik. İkinci senaryodaki 8 sorunun çözümünü yapalım. Evet, Urartuların başkentleri Tuşba su kanalları inşa etmeleri. Birinci senaryoda aynı soru vardı. Ha, aynı soru değilmiş, pardon. Urartuların başkentleri Tuşba'yı su kanalları inşa etmeleri, onların hangi ekonomik faaliyetle uğraştıklarına kanıt olarak gösterilebilir demişiz. Arkadaşlar tarım faaliyetleri cevaplamıştık bu soruyu. Aşağıda verilen ögelerin tarihi nesne, doğal güzellik veya tarihi mekan sınıflandırmalarından hangisiyle ilgili olduğunu yazınız. Bu da yine birincisinde vardı. O yüzden geçiyoruz. Yine birinci senaryoda olan sorulardan birisi. Evet, bu soru birinci senaryoda yoktu. O zaman bunu cevaplayalım. Kültürel ögelere 3 örnek veriniz demiş. Düğünler, halk oyunları, türküler, asker uğurlaması, geleneksel el sanatları, bayram kutlamaları, geleneksel kıyafetler ve geleneksel yemekler kültürel ögelere örnek olarak verilebilir. Evet, yine bu da ilk senaryoda olmayan sorulardan birisi. Bakalım. Eskiden bayramlarda evimize gelen konuklara geleneksel tatlımız olan lokum ve Türk kahvesi ikram edilirken günümüzde daha çok şeker ve çikolata ikram edilmektedir. Buna göre geçmişten günümüze aynı kalan kültürel unsuru yazınız. İkram geleneği devam ediyor. Baktığınızda birisinde lokum ve Türk kahvesi ikram ediyorduk. Birisinde şeker ve çikolata ikram ediyoruz. Sonuçta ikram geleneği devam ediyor. Ne devam etmiyor? İkram edilen ürün çeşidi aynı değil ama ikram geleneğimiz devam ediyor diyebiliriz. Altıncı sorumuza bakalım. Türkiye fiziki haritası üzerinde Marmara Denizi çevresi genel olarak yeşil ve tonlarıyla gösterilirken Türkiye'nin doğusunun kahverengi ve tonlarıyla gösterilmesinin nedenini yazınız demişiz. Türkiye'de yükselti batıdan doğuya doğru gidildikçe artar. Fiziki haritalarda yükselti çeşitli renklerle gösterilir. Örneğin deniz seviyesine yakın yerler yeşil ve tonlarıyla gösterilirken yükseltinin fazla olduğu yerler kahverengi ve tonları ile gösterilmektedir.
Evet, karasal iklimin görüldüğü yerlerde kerpiç evlerin yapılma nedeni nedir? Karasal iklimin görüldüğü yerlerde, özellikle de kırsal kesimlerde konut yapımında kerpiç daha çok kullanılır. Çünkü karasal iklimde yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer. Kerpiçten yapılan evler yazın serin, kışın ise sıcak olur. Bu yüzden karasal iklimin görüldüğü yerlerde kerpiç daha çok kullanılır. 8. ve son sorumuza bakıyoruz. Türkiye'deki dağlık ve engebeli alanların nüfus ve yerleşme üzerindeki etkilerini açıklayınız demişiz. Türkiye'deki dağlık ve engebeli alanlarda tarım alanlarının sınırlı ve eğimli olması, ulaşım koşullarının elverişsizliği gibi nedenlerden dolayı nüfus yoğunluğu azdır. Dağlık ve engebelik alanlar ekonomik faaliyetlerin yapılmasını zorlaştırır. Ulaşımın zor olması ise sanayi ve ticaretin gelişmesini engeller. Ayrıca yükseltinin fazla olması sıcaklık ortalamalarının düşmesine, bu da dağlık ve engebeli alanlarda nüfus ve yerleşmenin az olmasına neden olur. Evet arkadaşlar, yazılı hazırlığımızı ve senaryo çözümlerimizi burada tamamladık. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.